Eskişehir'de partisinin kongresini yapan Erdoğan, Ankara'ya boynunda taşıdığı bir sır ve kızıyla adaş engelli küçük ressam Sümeyye'nin hediye tablolarıyla döndü. Kolları olmayan küçük ressamın sırrı herkesi şaşırttı. Başbakan Erdoğan'ın boynundaki sırsa saklı kaldı.
Vardı, evet. <laughs> Bravo.
Başbakan Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'ın Eskişehir ziyaretinin en keyifli anları. Engelli küçük ressam Sümeyye Boyacı'dan önce Emine Erdoğan portresi,
Ama beni özellikle gençleştirdi. Onun için çok çok hoşuma gitti.
ardından da Başbakan Erdoğan'ın ebrusu.
Kıskandı başbakan. <laughs> Ebru yaptın ama gene de kıskandı.
Kolları yoktu ama resme ilgisi Sümeyye'nin azmine engel olamadı. Erdoğan çiftinin geleceğini duyunca onlara da birer hediye hazırladı Sümeyye.
Ha, doğru söyle. Bu mu güzel, seninki mi güzel?
Bilemiyorum ben
Ya bilemiyorum deme işte. Şimdi hangisi daha güzel?
İlgi çektiği, gülümsetti o anlar ama gizem de vardı farklı karelerde. Beyaz gömleğinin içinde boynunda siyah bir ip asılıydı Erdoğan'ın. Başbakan boynunda ne taşıyor sorusu bu karelerle Eskişehir'den düştü akıllara.
Başbakan Erdoğan ilk kongrelerinin sonucunu gerçekleştirmek için Eskişehir'de Atatürk Stadyumunda. İşte hayatını milletine adayan.
Kuşkusuz o ipin ucunda neyin asılı olduğunu, başbakanın boynunda ne taşıdığını bilemezdi kimse. Akıllara ilk gelen Cevşenül Kebir duası oldu. Cevşen Farsça bir kelime, bir tür zırh, savaş elbisesi anlamına geliyor. Dini kaynaklar bu duanın Hazreti Muhammed'e Uhud Savaşı sırasında Cebrail tarafından getirildiğini yazıyor. Erdoğan'ın boynundaki Cevşen duası mıydı bilinmez ama bu karelerle başbakanın ikinci sırrı da çıktı ortaya. Çakıydı ilki. Çakı ameliyatından önceydi. Boynundaki dua ise sonra.
Bismillah.
Eskişehir'de okuyan yabancı üniversite öğrencileriyle yaptığı açılış kadar ilgi çekti kareler. O sır şimdi merak konusu.